Eski dünya şampiyonlarından Anand ve Carlsen karşı karşıya geldi ve inanılmaz bir oyun oynadılar. Tüm dünya basını bu oyunun oyun sonundaki fikirle beraber satranca yeniden aşık oldu. Videoyu ben şöyle tıklamayı unutmayın ve hemen maçımıza geçelim. E dört ile başlıyor Anand ve Carlsen çok sevdiğimiz Fransız açılışını tercih ediyor. D dört, D beş, at C üç ve fil B dört. Winawer devam yolu. E beş, C beş, siyahlar merkeze saldırıyor. A üç, fil çarpı C üç ve B çarpı C üç. Arkadaşlar bu devam yolu çok iyi biliyorum. Çok fazla maç kazanmışımdır. Bu devam yolunda siyahın kuvvetli görülen bu fili veriliyor. Ancak buna karşılık beyazın piyon yapısı bozuluyor. Bu vezir C yediye gidebiliyor. F beş sürüşleri olabiliyor. Birçok varyantta G yedideki piyon bırakılabiliyor sevgili arkadaşlar. Ve konum bayağı karışıyor. Tabi buna karşılık beyazın da hem fil çift avantajı oluyor hem de siyah kalelerde zayıflık olduğu için bazı durumlarda A dört fil A üç oynayarak bu fil buradan saldırıyor. Bazı durumlarda H dört, H beş, kale H üç, kale G üç oynayarak bu filin bu çaprazda olmasından yararlanarak şah kanından saldırılıyor diyoruz. At C altı geliyor siyahlar ve vezir G dört. Ver bakalım G yediyi. Hayır diyor Carlsen, G altı oynuyor ve H dört Carlsen'e Carlsen'in sürüşüyle H sürüşüyle cevap veriyor Anand. Gerçekten çok keyifli bir oyun. H altı geliyor siyahlar. Şimdi H beş saldırıya devam ve G beş siyahlar oyunu kapattığını düşünerek gayet makul bir şekilde hayatına devam etmek istiyor. Ancak Anand çok sert bir şekilde F dördü hemen patlatıyor ve bu konumda üstünlüğü artık Carlsen'e karşı ele geçiriyor diyebiliriz. Çünkü G çarpı F dört alınamıyor. Vezir G yedi iyi akşamlar, kale düşüyor. Dolayısıyla bu da F çarpı G beşi engelleyen bir hamle olmadığı için vezir A beş oynuyor. Carlsen de karşı saldırıya geçiyor. Fikir ne? Eğer F G beş alınırsa vezir C üç alıp siyahlar da buradaki kaleyi alacak. Ama bakalım hayat o kadar kolay mı? Vezir A beşe bu sefer fil D iki oynuyor Anand. Ve şimdi F beş sürüşü. İyice ortalık karışıyor. Çünkü vezir herhangi bir yere giderse siyah G dört oynayarak konumu kapatacak. Eğer E çarpı F altı geçerken alma kuralından yararlanılırsa bu sefer atılır F altı. Vezire saldırı var. Ve vezir herhangi bir yere gittiği zaman da at E dört oynayarak siyahlar hem taşları merkeze gelecek, hem G beş piyonunu kontrol edecek, hem D ikiye saldıracak, hem de vezirle beraber iki atın çok güzel bir işbirliğine imza atmış olacak. Bu sebeple Carlsen geçerken alma kuralından yararlanmayıp vezir G üç oynuyor. Pardon, Anand vezir G üç oynuyor. Şimdi Carlsen G dört oynuyor ve arkadaşlar siyahlar konumu kapatmayı başardı diyebilecek miyiz? Birazdan göreceğiz. Arkadaşlar Anand konumu açmak istiyor çünkü fil çifti var, gayet makul. Hemen D çarpı C beş almış. Carlsen ilgilenmiyor. At G yedi oynuyor ve fil D üç. Gelişime devam diyor Anand. Şimdi vezir çarpı C beş. Burada biraz durabiliriz sevgili arkadaşlar. Fil çifti olduğu için ve siyah kalede zayıflık olduğu için hala beyaz adına biraz daha üstün bir konum. Ancak siyahın da yavaş yavaş bazı kazanımlar elde ettiğini görüyoruz. Evet, buradaki fil kötü ancak buradaki konumu kapatmayı başardı siyahlar. Ek olarak atları yavaş yavaş daha güzel kalelere yerleşiyor. Şah güvenlik altına değilmiş gibi gözükse de aslında oldukça güvenli. Çünkü herhangi bir hat ve çaprazın yakın zamanda açılma ihtimali gözükmüyor. Ek olarak da beyazların piyon zayıflığı olduğu için, piyon yapısı zayıf olduğu için Oyun sonuna girmeyi başarırsa Carlsen için ciddi bir avantaj olacak diyoruz ve hızlıca devam ediyoruz. At E iki oynamış Anand ve şimdi at A beş, fikir C dört karesine yerleşmek ve arkadaşlar burada Anand vezir F iki oynayarak oyun sonuna girmek istiyor ancak sürekli söylerim, dünya şampiyonlarından Magnus Carlsen'e karşı oyun sonuna girmemeniz gerekiyor. Bu adam başka bir seviye. Şimdi Carlsen hemen peki diyor, oyun sonuna giriyor ve bakın kötü olmasına rağmen, yani şu an oyun sonu konumunda beyaz hafif daha iyi olmasına rağmen oyun sonuna yine giriyor. Çünkü kendisini oyun sonunda çok güçlü görüyor. Vezir çarpı F iki, şah çarpı F iki ve şimdi fil yedi hızlıca gelişmeye devam ediyor. A dört hem siyahın B beş sürüşü kesildi hem de birçok konumda bu fil arkadaşlar C birden A üçe giderek oyuna dahil olabilecek. Şimdi şah F yedi oynuyor Carlsen hızlı bir şekilde. Kale H B bir, ver bakalım B hattını. B altı vermek istemiyorum ve şimdi Anand'dan şık bir hamle. Fil C bir ünlem. Fikir ne? Fikir bu filin acilen A üç karesinden oyuna dahil olması, belki D altıya girecek. Sonrasında bu hatta dörde gidecek ve müsait bir zamanda beyazlar başarabilirse C dört A beş sürerek buradaki kanadı parçalamaya çalışacak. Çünkü bu kanadı parçalayamazsa kale çifti ve fil çiftinden yararlanamayacak arkadaşlar beyazlar. O yüzden hızlı olması gerekiyor. At E C altı, şimdi fil A üç ve arkadaşlar burada siyahtan inanılmaz bir hamle size soracağım. Sizce siyah ne oynamış olabilir? Evet, videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmuyoruz ve hamlemizi söylüyoruz. At D sekiz ünlem, inanılmaz bir hamle geliyor. Bu nasıl bir manevra sevgili arkadaşlar? Bakın bu at B yedi karesine gidecek ve buradan artık hem A beşi hem de C beşi kontrol edecek hem de D altıyı kontrol edecek. Yani bu beyaz filin kullanılma ihtimalini yok edecek. İnanılmaz bir manevra arkadaşlar. At D sekiz. Şöyle bir saygı duruşumuzu yaptıktan sonra hızlıca devam ediyoruz. Fil B dört, at D B yedi. Bakın B yedi karesindeki at hem A beşi kontrol etti hem C beşi hem de D altıyı. İnanılmaz arkadaşlar. Bakın vezir fedası mı yoksa şu atın geri giderek B yedi karesine gitmek mi sizi daha çok tatmin eder diye sorsanız net bir şekilde at B yediyi tercih ederim arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Şimdi at D dört, kale H B sekiz, siyahlar da taşlarını geliştiriyor. At B üç, gel keselim atları. Ama bakın buradaki atı keserse Carlsen Anand C B üç alacak ve piyonları düzeltecek. Piyonların düzelmesini istemediği için at C dört oynuyor. Fil çarpı C dört, D çarpı C dört ve şimdi at D dört. Ters fil konumu oluştu ama nema problema diyor Magnus Carlsen. Burada en azından beyazın piyonları düzeltmedim diyor. Yavaş yavaş ben konumu geliştiririm diyor. Şimdi kale C sekiz, C beş kontrol ediyor. A beş, B beş, kale D bir ve arkadaşlar yine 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 şık bir hamle fil E sekiz. Hem H beşe saldırdı hem de kalesi için D hattını açtı. Buradaki piyonlarda bakın birbirini oldukça kontrollü bir şekilde, bak sağlam bir şekilde vezir kanadını savunuyor. A altıda oynandı.
Şimdi kale D dört, fikir D altına kaleleri çiftlemek. Kale D sekiz, kale A D bir, kale alır D dört, kale alır D dört ve şimdi tabii ki Carlsen o güzel hamle fil C altı ünlem. Artık Carlsen konumu otuz iki hamlenin sonunda eşitlemeyi başarıyor. Artık burada beyazın bir saldırı fikri kalmadı. Ek olarak oyunda olmayan, oyun başından beri sıkıntı yaşayan fil çok aktif bir çapraza gelmeyi başardı ve yine ek olarak eğer siyahlar bu atı güzelleştirmeyi başarırsa ve H beş karesini alabilirse burada bir geçer piyon oluşacak. Kale D iki beyazlar aktif bir şekilde beklemeye devam ediyor ve yine muazzam bir hamle. Bakın bu hamleye çift ünlem koyacağım. Size soracağım. Sizce siyah ne oynamış olabilir? Arkadaşlar G üç çift ünlem, aman Allah'ımlık bir hamle. Makinenin bile görmediği bir hamle arkadaşlar bu hamle. Yani muhteşem bir hamle. Bakın arkadaşlar fikir şu. Şah G üç alırsanız kale G sekiz ve kale birden filin de yardımıyla oyuna dahil olacak ve çok aktif bir konuma yerleşecek. Şimdi G üç'e eğer at çarpı G üç gibi bir hamle yaparsanız yine kale G sekiz. Yine bakın bu şahın oynama ihtimali yok. Atın da oynama ihtimali yok. İki taşı da birden bağladınız ve yine G hattında aktif bir kale gelecek. Bu kale sonrasından G dört kalesi gelip F üçe de saldırı yapabilecek, F dörde de. Dolayısıyla bakın burada beyazın konumunu kapatmasını engelliyor. Mesela herhangi bir bekleme hamlesi yapalım. Burada beyazlar konumu kapatabilir. Bunun yerine kendi piyonunu feda ediyor ve konum kapanmasın, ben kazancı oynamak istiyorum diyor. G üç inanılmaz bir hamle arkadaşlar. Şimdi şah G bir, kale G sekiz, hızlıca devam edeceğim buradan. At D dört, kale D sekiz, buradaki kale açmaz alındı. Hızlıca devam ediyoruz. Fil D altı, fil E dört, fil B dört ve kale D beş, iyice burası kilitlendi ve şah F bir. Arkadaşlar birçok taş artık oyunda, ancak bu sefer de B yedi karesinden verim almadığını, bu karedeki attan verim almadığını düşünen Carlsen at D sekiz oynuyor. Yine bir ünlem, yine verimli olmayan taşları dün video başlatmıştım tüccar Carlsen diye. Carlsen net bir şekilde tüccar. Verim almadığı malzemeleri inanılmaz bir şekilde değerlendiriyor. Şimdi at C altı gel keselim. At E iki, kale alır D iki, şah alır D iki ve fil çarpı G iki. Bir tane piyon kazanmayı başarmış oldu. Ancak buna da at çarpı G üç alındığı zaman artık piyonlar tekrardan eşit olmuş oldu. Ancak konum aktif siyah için. Bakalım siyahlar neler yapacak. Fil F üç, şah E üç, fil D bir ver C ikiyi, şah D iki, fil G dört tekrardan. Şah E üç ve arkadaşlar şah E sekiz. Şah D iki burada hızlı bir şekilde oynayarak aslında Anand'ı hata yapmaya zorluyor ancak kendisi de hata yapabilir. Şimdi at E yedi fikir bu atın D beş karesine giderek F dört karesine saldırması. Tabii ki burada D beş karesindeki bir atla uğraşmak istemeyen Anand hemen fil çarpı E yedi alıyor ve şah çarpı E yedi. Konum tamamıyla eşit gözüküyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Fili olanın geleceği vardır. Satrançta en sevdiğim cümlelerden bir tanesi de bakalım gerçekten böyle bir gelecek var mı?
Şimdi arkadaşlar Anand diyor ki ben bu şahı en iyisi bu tarafa aktarayım. Çünkü Carlsen büyük ihtimalle şahını buraya aktarıp B dört sürecek. Gerçekten de haklı ve şah C bir oynadı. Arkadaşlar haklı, şah C bir oynadı ve Carlsen'in bu fikrini kesti gibi duruyor. Ancak bakalım bu hamlenin hata olmasının sebebi nedir? Bakın şah E üç gibi bir hamle yapılırsa da yine aslında şah D yedi oynanacaktı. Ancak şah C bir bir tık bir hata. Spoiler vermeden birazdan size göstereceğim. Şimdi şah D yedi, şah B iki, şah C altı ve şah A iki. Arkadaşlar bakın şah A üç oynansaydı şimdi mesela şah C beş gibi bir hamle yapıldığı zaman burada bekleyemiyorsunuz. Niye bekleyemiyorsunuz? Bu şahın A üçte olması lazım ya adam B dört sürecek. E o zaman bu şah A üçte zaten. E şahla hamle yaptığım anda B dört sürecekse at oynamam lazım. E at oynayabileceğim yer yok. Nereye oynayacağım? Buralara gidemiyorum. Atı F bir oynayacağım. E bu sefer de H beşteki piyon gitti. E H bir oynarsam yine H beşteki piyon gitti. E bu piyon giderse H piyonu geçer. E şahı oynarsam da arkadaşlar B dört var. Ve artık buradaki üstünlük tamamıyla siyah geldi. C üç oynanacak, şah beş alınacak. Dolayısıyla burada aslında e, istediği savunmayı kuramadı Anand. Şimdi diyeceksiniz ki burada at E iki gelemez miydi? İşte fil H beş, at D dört. Evet gelebilirdi arkadaşlar. Çok da mantıklı olurdu. Çünkü bakın şah D yedi oynansa bile artık şah E üç ve bu şah buradaki piyonu tutarken bu at hemen E altıya saldırıyor. Bu şahın hareket etmesini engelliyor. Mesela E yediye giderseniz at C altı, at B dört buradaki piyon alıp bu sefer beyaz kazanacağız oluyor. Dolayısıyla mutlaka atın D dörde yerleşmesi gerekiyordu. Ancak bunu gerçekten görmek çok kolay değil. Anand görmedi. Oyunumuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şah A iki ile beklendi. Şah D beş. Şimdi şah A üç. Şah C beş. Şah B iki ve fil D bir arkadaşlar. Şah C bir hızlı bir şekilde fil F üç. Şah B iki ve B dört. Buradaki artık aktifliğe geçirmek istiyor Carlsen. C çarpı B dört ve şah D dört. Arkadaşlar burada şah B dört alıp C'yi sürüp şah A beş oynanabilirdi ancak Carlsen psikolojik olarak daha kötü olmasına rağmen rakibi yoran bir hamle yapmayı tercih ediyor ve F dört karesindeki piyona doğru hareket etmek istiyor. Şimdi C üç, şah D üç. Bakın buradaki şahı tamamıyla abluk altına aldı. Şah herhangi bir yere giderse C üç alacak ve C piyonu geçer. At zaten oynayamıyor, fil H beş var. Dolayısıyla burada beyaz hamle bulamayıp B beş oynuyor. A çarpı B beşe de A altı oynuyor ve beyaz şu an geçer elde etti. Dolayısıyla bu fil buradaki çapraza bağımlı halde biraz daha konumu toparladı diyebiliriz Anand için. Ama bakalım hayat o kadar kolay mı? Şah D iki, A yedi, fil D beş tutuyorum diyor Carlsen her yeri. Ve at çarpı F beş. İnanılmaz büyük bir hata. Blunder. Double question mark from Anand arkadaşlar. Gerçekten bu tarz hareketlere hiç gerek yoktu. At F bir şah çekip bekleyebilirdi. Şimdi at F beş niye yapıyor arkadaşlar? Fikri şu. F beş alınmış ve E altı sürüyor Anand. Diyor ki bu fil iki tarafa aynı anda yetişemez. Normalde çok mantıklı. Gerçekten de iki tarafa yetişemez. Ancak şöyle bir hata var. Artık burada at olmadığı için buradaki beyaz şah yalnız ve siyahın da karşı saldırı fikri var. B dört ünlem arkadaşlar. Siz vezir çıkıyorsanız ben de vezir çıkıyorum diyor. E de oynanmış. B çarpı C üç şah. Şah A iki, C iki ben de vezir çıkıyorum diyor. A sekiz eşittir vezir. Bakın arkadaşlar buradaki vezir eğer çıkarsanız önce E sekiz eşittir vezir çıkarsanız C üç oynanacak ve C bir vezir çıkarak şah çekerek geldiği için oyunu kazanacak. Dolayısıyla E sekiz vezir çift soru. A sekiz vezir ünlem. Çünkü niye? Filin bu çaprazdan bakmasını engelliyor. Fil çarpı E sekiz ve E sekiz eşittir vezir. Artık Anand vezir önde. Bakalım hayat nasıl devam edecek. Şimdi file dört arkadaşlar. File dört aslında bir soru ancak Carlsen burada E hattını kapatıyor. Vezir D sekiz şah sürekli perpe çıkacak mı? Bakın burada normalde C üç oynayıp devam etmek lazım ama file dört şu an psikolojik olarak hattı kapatan bir hamle yapmayı tercih ediyor. Vezir D sekiz şah ve fil D üç D hattı kapandı diyor. Ve vezir D dört bir çift soru daha. What the hell is going on? Arkadaşlar burada yapılması gereken hamle vezir B altı idi. Bakın eğer vezir çıkarsanız vezir E üç gibi çok güzel bir feda var. Tabi vezir B altının başka güzel fikirleri de var. Onu birazdan söyleyeceğim. Spoiler vermek istemiyorum. Şimdi fil D üç oynandı. Vezir E dört çift soru. Fikir de şu. C bir eşittir vezir çıkılacak. Vezir E üç ve Anand arkasına yaslanarak burada hayata devam edecek. Ancak C bir eşittir at çift ünlem. İnanılmaz bir hamle. İnanılmaz bir hamle. Tüm basın ilgisini çeken bu hamleyle beraber arkadaşlar Anand şok geçiriyor. Gerçekten şok geçiriyor. Carlsen at çıkıyor. Oyun sonu benden sorulur diyor. Ve artık perpe fikri yok. Çünkü şah çekerek geldi Carlsen. Şah A üç gelinmiş. Şimdi C üç sürüyor. C piyon önünü açıyor. Vezir B altıya da at E iki. Bakın C piyon önü açıldı. Yapacak hiçbir şey yok. Vezir çarpı H altı, C iki, vezir B altı ve at C bir arkadaşlar. Ve artık arkadaşlar vezir çıkılıyor ve herhangi bir şekilde engellenecek bir şey olmadığı için Anand terk ediyor. Ama şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu C bir at çıkışıyla oyunu kazanıyor Carlsen, ancak şunu göstermek istiyorum. Bakın burada vezir B altı oynansaydı C bir eşittir at aynı şekilde kazanmıyordu. Çünkü şah A üç var. Artık şahı mesela C üç sürmeye çalışın. Buna vezir H altı var. Bakın at E iki gelmeye çalışın. Vezir C altı, C iki sürün. H altı sürüşü var artık arkadaşlar. Bakın vezir çıktığınız anda beyaz buna feda edip H piyonunu vezir çıkabiliyor. Ancak Anand'ın girdiği devam yolunda maalesef kazanamıyor. Artık arkadaşlar iki tarafta karşılıklı hatalar yapılıyor. Ancak Carlsen'in bu C bir eşittir at çıkışı gerçekten günün hamlesi, belki de ayın hamlesi. İnanılmaz bir hamle. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Çok uzun bir maç. Hızlı sunmaya çalıştım. Umarım dilim çok fazla sürçmemiştir. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.